Kızlarla kahve keyif.
Çünkü <laughs> ilkokula gitmiyor mu abi?
İlkokulda da içiyorum kızım. Bu kız milyarder kızı bu. Çok parası var.
Çirke mi Çirkenaz mı?
Çirke, çinke. Arkadaşlar ona bazen çirke bazen çinke der.
Karnım ağrıyor. Çirkenaz'ın hayatı muhteşem.
Abi. O Sude, Sude aldı bana. En yakın arkadaşım.
Çirkenaz bir kere telefonla konuşsun. Çirkenaz Hanım, Sude Hanım arıyor sizi.
Efendim Rosalyn. Ha, ne yapıyorsun Sude?
Ee, Çirke.
Babamlar inanılmaz program yapmışlar. Miami uçacakmışız gene. Oradan da Katar'a bayağı.
Katılım mı? Öyle bir yer mi var?
Aşkım sizinkilerin durumu hala çok kötü. Ekonomi önemli bir şey. Şu Jaydik burslu gelen küçük kız.
Hmm.
Ajandama ekledim. Sakın bu kadın olma diye.
Neden?
Yani o kızı seviyorum çünkü bana olmamam gereken şeyi gösteriyor.
Bize gelsen akşam.
Gelemem canım. Şu anda ajandamı doldurmam lazım. Siz ne çok küçük çünkü. altmış beş metrekare odam var yani. Kusura bakma bana geliyorlar. Ben yapamam.
Tamam çirkef naz.
Annem diyor ki oraya yapabilirsin. Anne diyorum ben kaka mı yapıyorum? Ben hiçbir zaman kaka yapmadım. Çocukken bebekken yapmışım en son.
Kapatıyorum.
Öpüyorum. Abiye selam söyle. <laughs> Rosalinda! Al bunu.